Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün Alper'le beraber gazlı içecek yapacağız. Nasıl yapacağız? Önümüzde gördüğünüz aletle nasıl?
Nedir abi bu makine? Şimdi bunun olayı ne? Bana bir bunu açıklar mısın? Çünkü ben biliyorsun böyle makinelere pek inanmıyorum. <laughs>
<laughs> Evet, Alper'in öyle bir durumu var. Alper'cim bu nasıl bir alet söyleyeyim bak hemen şöyle arkadaki muhabbeti gösterdikten sonra arkasındaki gazlı içecek yapacağız.
Yani şunu atıyorum gazlı, portakallı gazlı içecek yapıyor, öyle mi?
Aynen öyle. Suyu soda gibi yapmaya çalışacağız. Bunu da şu karbondioksit tüpü sayesinde yapacağız. Yani aslında asiti gazı salgılayan bu olacak.
Hmm.
Yani asitli içecek yapacak.
Biz buradaki boşluğa koyacağız içeceğimizi, sonra oradan ona gaz verecek.
Evet.
O da
Evet, şöyle bir aparatı da var. Arkadaşlar buraya demiş ki adam şuraya kadar doldur kardeşim diyor.
Hmm.
Buraya kadar doldur içeceğini. Sonra şu üst tarafta bir tuşu var. Ona basıyorsunuz. Bu bastığımız zaman buradan gazı içeriye içeceğinin içine doğru veriyor. Ve sonradan asitli içecek yapıyor.
Yalnız bu işe yararsa bence çok güzel bir alet. Hatta alırım yani.
Alır mısın?
Alırım. Güzel, beğenirsem alırım.
Suyla başlayalım mı ilk?
Başlayalım. Şimdi su soda gibi muhtemelen olmaz. Çünkü sodanın içinde mineraller falan var. Hani mineralli <laughs> her şey var içinde.
Bu mineral de koyuyor diyor. <laughs> Evet.
Şeker koysak gazoz gibi bir şey olur mu acaba?
Diyor zaten, diyor ki aroma falan da koyabilirsiniz diyor.
Ha, böyle şuruplar muruplar herhangi.
Yani suyun içine, evet evet. Yapar bu diyor.
Mantıklı.
Onun içinde mesela tüple çalıştığı için de bu karbondioksit şey falan yapmıyor. Pil falan gerekmiyor yani.
Hmm.
Onun için.
Ben pilli zannediyordum bu arkadaşımızı. Patlamasak inşallah.
Hazır mısın?
Hazırım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, tam kapatmamışım gençler, pardon. Bir daha yapıyorum.
Korktum ha.
Bir daha yapıyorum.
Yap. Ne kadar basacağımız yazıyor mu orada? Sen öyle daldırıyorsun ama. <laughs>
Bilmiyorum, basıyorum ya. Şu an gazı kaçırdığım için oldu mu bilmiyorum ha. Bir şöyle gazını alalım. Çıkartırken.
Hmm.
Öyleli. Evet Alper'cim.
Şöyle bir bardak alırım. Teşekkürler. Kabarcıklı. Hadi bakalım.
İçelim bakayım ya. Bir soda kıvamı.
Vallahi sodaya çok benziyor.
Bir soda kıvamı. Nasıl ama?
İnanılmaz. Harbiden sodaya benziyor.
Vallahi billahi soda gibi.
Müthiş.
Limon atasım geldi içine o derece.
<laughs> O zaman hemen biz bir suyu boşaltalım. Tekrar diğer içecekleri koyalım bakalım ne olacak.
Hadi bakalım. Bakalım vişne suyunda nasıl olacak.
Vallahi o tarafa gitti kapaksan.
Tamam, onu alırız.
Alırız sonra onu, boş ver. Şöyle koyalım.
Bu da hoşuma giderse muhtemelen alacağım evime. <laughs> Kendi evime alacağım.
Şimdi şöyle bir yine gazını aldık. Havasını aldık gerçi, gazını almadık. Yanlış söylüyorum.
Tabii, tabii.
Allah gazı fazla.
Teşekkürler. Yettim.
<laughs> Fazla vermişiz.
Verdik coşkuyu öyle.
Beleşe bulduk kayboldu. Ver yansın, ver yansın.
Aa,
Of of. Sen orayı temizlerken ben bir şöyle bir doldurayım hele Alper.
doldur doldur.
Asidini de kaçırdık ama.
Ben de isterim. Tamam.
Oo.
İyi mi?
Bak o kadar asidini kaçırdık. Hala lezzeti var. Değil mi?
Aa, iyiymiş. İyiymiş.
Değil mi?
Bildiğin. Tamam, alıyorum ben bundan, alıyorum eve bir tane.
Arkadaşlar asitini kaçırdığım belli. Hafiften var ama belli yani.
Aynen.
Hani var yani.
Yo yo. Gayet iyi, gayet iyi.
O zaman son kez portakal suyunu yapalım. Hem de şu ortalığı bir temizleyelim.
Aynen.
Gel bakalım. Alper'cim buyur.
Evet, bakalım.
Portakal da sende.
Nereye kadar doldurmak gerekiyor şimdi bir onu.
Ya demek ki bak şuraya kadar dolduruyorsun, su seviyesi ve aroma seviyesi olarak yapmışlar ya. Su seviyesine kadar doldur.
Hı hı.
Bu arada da ben baktığımda da şey yazmıyor mesela. Şu kadar işte 2-3 defa basın falan. Sanırım ne kadar gazlı içecek sevdiğinizle alakalı. Yani fazla asitli seviyorsan gazlı ona göre evet.
Hmm. O artık deneme yanılma. Bu bence en güzeli bu olacak.
Aynen. Şöyle kenara al bakalım.
Hmm.
Olmamış. Gelmedi bana.
Ya bana geldi ama biraz daha yapılabilir bence.
Bir tık daha deneyeceğim. Aslında zaten almayacağım bu sefer arabayı. Ne olacak bakayım ya. Bu oluyormuş. Evet. Bu oluyormuş. Havayı almazsan, efelik yaparsan bu oluyormuş.
Havanı alırlar Fırat.
Vallahi bu oluyormuş.
Kardeşim. Bakıyoruz.
Nedir durum?
He? He? Al bir yudum daha.
Oo.
Olmuş.
Olmuş olmuş, gayet güzel.
Arkadaşlar ben bu ürüne yani çok sağlam bir orta oha aslında bu. Yani çok mu versek bilemedim. Çok oha mı orta oha mı arasında kaldım. Ne verelim Alper?
Bence çok verelim gitsin ya.
O zaman çok oha'yı verdik gitti.
İlginç bir şey.
Bu arada arkadaşlar şu anda ekranda görüyorsunuz. Devs TV topla vurmayı denedik. Gerçekten çok başarılı adamlar da vardı, başarısız da vardı. Melih özellikle çok başarılıydı. Mutlaka izleyin.
Dev Steve ne çekti be sizden?
Aynen, hiç sorma. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.